Adam yatmış yere, sarhoş. Aslan gibi babayı çok yüreğim yandı. Şu Haydariye'de dikiyordu terzi. Koştum. Aman dedim yavrum, evladım niye düştün, bayılıyor mu falan dedim. Öyle dedi sarhoş. Babamı vurdular dedi. Ben öksüz kaldım dedi. Onlar da öksüz yapacağım dedi. Soğumaya başladı. Otur dedim. Bir ayran getirin. Üstünü başını temizledim. İşte babasını öldürdüler dedi. Bir e, şeyde, pamuk tarlasında gece öldürmüşler. Su içerisinde kalmış. Geceden sonra geliyor, jandarma geliyor. Efendim şeyler geliyor, savcı. Bakıyorlar sabaha kadar. Kim vurdu? E, falandan diyormuştu. Falan da alacağı vardı. Şu adamlar geliyor, herkes şahitliğini gösteriyor. Delil bulamıyorlar. Delil bulamayınca bırakıyorlar. Ben biliyorum diyor. Ben bu adamı öldüreceğim. E düşündüm şöyle, ne yapmak lazım? Dedim evladım senin babanı öldüreni ben biliyorum dedim. Şafak attı. Nasıl biliyorsun dedi. Ben biliyorum. Sordu ustaya. Dedi ki bilir dedi. Bilir, baban kim öldürse o bilir dedi. Bizim üstadımız o dedi. Hemen elime sarıl söyle. Yok dedi. Şimdi sen sarhoşsun. Eve gideceksin, bir banyo yapacaksın. Sabah namazına kalkacaksın. yirmi dokuz yaşında dinle. Namaz kılacaksın, camiye git. Ben namaz kılmayı bilmem ki. O adam elbette öldürecek babasını öldüreni. Yavrum sen Müslüman diye. Elhamdülillah ben de Müslümanım dedi. Müslümansın ama namazı bilmiyorum. Olma. Allah diyen Allah tıkasın. Bilmiyorum dedi. Orada camide bak dedim bir kişi geliyor. Baka baka o nasıl bakıyor? Şöyle gözünden bak. Olur olur dedim. Çocuğun günahına bakılmaz. Sen de taze bir çocuk sayılırsın dedim İslam'da. Gitti geldi. Öğlen namazını şurada kılacaksın. Orada kıldı. İkindinin Allah bildirmedi. İkindinin şu camide kılacaksın dedim. Geldi. İkindi namazını kıldı. Oranın hoca efendisi, müezzin, diğer arkadaşlar bir çay içelim dediler, oturdu. Çay içmeye kalmadı. Ayağıyla oturamıyor, dizleriyle oturamıyor. Şişman baba etti bir çocuk. Kim öldürdü babamı? Evladım dört tane melek var, bilir misin sen dedi. Duyar mı bilmem dedi. İşte dikkat etsinler. Peygamberini, melaikeyi bilmeyen insanla elbet cinayet olur. Evladım, Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail Aleyhisselam, babayın canını Azrail Aleyhisselam aldı. Diğerleri bir vesiledir. Gece görünmemiş. Sen kalkıp da bir adam dediğin zaman susuz, onun çocuğu da öksüz kalacak. Sonra Allah bize öldürme hakkını vermemiş. Devlete vermiş. Devlet onu öldürdü mü öldürecek, kan intikamı olmasın.
Devlete aittir. Senin öldürme hakkın yoktur. Bizim de öldür deme hakkımız yoktur. Şimdi bak buna hoca efendi dinini öğret, bilemiyor dedim. Al dedim, cebimden de para verdim buna bir namaz hocası. Elhamdülillah bir sene sonra hem Kur'an'ını öğrendi, hem Hicaz'a gitti, hem sakalını koydu, hem de vatandaşlara hizmet etti. on beş yirmi tane sarhoşu da getirdi. Tire'ye vardığın zaman emniyet müdürü Allah senden razı olsun, karakolumuz temizlendi dedi. Demek ki tasavvuf böyle kötülük yapma değil, iyilik yapma yok.